Birinci soru. Toplam borcu 120 TL olan Ebru 45 TL daha borç almıştır. Daha sonra borcunun 75 TL'sini ödemiştir. Son durumda Ebru'nun kalan borcu kaç Türk lirasıdır? Ebru'nun 120 TL borcu varmış. Sonra 45 TL daha borç almış. Toplam borcu 165 TL olmuş. Şimdi borcunun 75 TL'sini ödemiş. O zaman 165'ten 75'i çıkarırsak 90 buluruz. 90 TL borcu kalmış demektir. İkinci soru, sıralamasına göre kare yerine küçüktür, büyüktür, eşittir sembollerinden hangisi yazılmalıdır? Şimdi paydaları eşit olan rasyonel sayılarda payı büyük olan kesir daha büyüktür. 7 5'ten büyük olduğu için buradaki boşluğa büyüktür sembolü koymalıyız. Üçüncü soru. İşlemleri verilmiştir. Buna göre kare çarpı üçgen işleminin sonucunu bulunuz denmiş. Önce karenin sonucunu bulalım. Şimdi bir çarpma işlemi var. Çarpma işlemi yapılırken sadeleştirmeler varsa yapılır. Mesela buradaki 4 ile buradaki 4 sadeleşir. Eksi 3'ü de 3'e böldüğümüzde kareyi eksi 1 olarak buluruz. Şimdi ikinci işlemimizde bölme. Rasyonel sayılarda bölme işlemi yaparken birinci kesri aynen yazıyoruz. İkinci kesri de ters çevirip çarpıyoruz. Eksi 5 bölü 7'yi ters çevirip çarparsak eksi 7 bölü 5 olur. Şimdi sadeleştirmeler var. Buradaki 5 ile buradaki 5 sadeleşir. Şimdi ikisi de negatif olduğu için bu sayıların çarpımları pozitif olur ve sonuç 7 bölü 12'dir. Bu üçgendir. Şimdi kare ile üçgenin çarpımı sorulmuş. Kareyi eksi 1 bulduk. Üçgeni de 7 bölü 12 bulduk. Eksi 1 ile 7 bölü 12'yi çarptığımızda da sonucu eksi 7 bölü 12 olarak buluruz. Dördüncü soru, işleminin sonucunu bulunuz denmiş. Öncelikle şurayı yapmalıyız. Eksi 3 bölü 4 eksi 1 bölü. Şimdi burası 1'i 5 bölü 5 şeklinde düşünebiliriz. Ya da istersek bunu tam sayılı kesir gibi 5 ile 1'i çarparız 5, 3'ü de eklersek 8 bölü 5 olur. Eksi 3 bölü 4 eksi, şimdi buradaki bölme işlemini yapacağız. 1'i 8 bölü 5'e böleceğiz. Bu işlemi yaparken 1'i aynen yazıyoruz. 8 bölü 5'i ters çevirip çarptığımızda 5 bölü 8 olur. Şimdi çıkarma işlemini yapmamız için payda eşitlememiz gerekli. Eksi 3 bölü 4'ü 2 ile genişleteceğiz.
Eksi 6 bölü 8 olur. Burası da eksi 5 bölü 8. Şimdi eksi 6 eksi 5 eksi 11 olur. 8 de aynen yazarız. İşlemin sonucu eksi 11 bölü 8'dir. Beşinci soru. Bir okuldaki öğrencilerin 4 bölü 9'u erkektir. Erkek öğrenci sayısının 1 bölü 2'si ile kız öğrenci sayısının 3 bölü 5'inin toplamı 150'dir. Buna göre okuldaki toplam öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi okulun 4 bölü 9'u erkekmiş. Erkekler okulun 4 bölü 9'u. O halde kızlar da okulun 5 bölü 9'u olur. 9 bölü 9'dan 4 bölü 9'u çıkarırsak 5 bölü 9 buluruz. Şimdi erkek öğrencilerin sayısının 1 bölü 2'si budur. Kız öğrencilerin sayısının da 3 bölü 5'i budur. Şimdi bunların toplamı 150'ymiş. Bunların toplamı ne olur? Önce onu bulalım. Şimdi şuradaki 4 ile buradaki 2 sadeleşir. 2 olur. Buradaki 5 ile de buradaki 5 sadeleşir. Şimdi 2 bölü 9 artı 3 bölü 9 oldu. Bunları topladığımızda da 5 bölü 9 buluruz. Şimdi bu 150'ye eşitmiş. Yani okulun 5 bölü 9'u 150 ise tamamını bulmak için 150'yi 5'e bölüp 9 ile çarparız. 150'yi 5'e böldüğümüzde 30 buluruz. Bu 1 bölü 9'udur. 9 ile de 30'u çarptığımızda okul mevcudunu 270 olarak buluruz. Altıncı soru, işleminin sonucunu bulunuz denmiş. Şimdi cebirsel ifadelerde toplama yapılırken benzer terimler toplanabilir. Buradaki 7x ile buradaki 5x'i topladığımızda 12x olur. 8 ile de eksi 2'yi topladığımızda artı 6 olarak işlemin sonucunu buluruz. 7. soru, kuralı 8n eksi 5 olan sayı örüntüsünün 5. terimini bulunuz denmiş. Şimdi burada n yerine 5 yazacağız. 8 çarpı 5 eksi 5. 8 kere 5 40. 40'tan da 5'i çıkardığımızda 5. terimi 35 olarak buluruz. 8. soru, aşağıda verilen eşit kollu terazi dengededir. Bu terazinin sol kefesine 5 kilogramlık bir cisim konulduğunda terazinin dengesinin bozulmaması için sağ kefesine kaç kilogramlık bir cisim konulmalıdır? Şimdi terazi dengede sol tarafta 3, 3 ve 2 toplam 8 kilogramlık bir ağırlık var. Sağ tarafta da 4 artı 4 yine 8 kilogramlık bir ağırlık var. Bunlar birbirine eşit. Şimdi sol kefeye 5 kilogramlık bir cisim konduğunda terazinin dengesinin bozulmaması için sağ kefeye de gene 5 kilogramlık bir cisim konulmalıdır.
Senaryo 2, birinci soru. A ve B ülkelerinin yerel saatlerinin C ülkesine göre kaç saat ileri ya da geri olduğu aşağıda gösterilmiştir. A ülkesinin yerel saatine göre 22'de başlayan bir maçın süresi 1 saat 30 dakikadır. Aynı maç B ülkesinin yerel saatine göre saat kaçta biter? Şimdi maçın süresi 1 saat 30 dakikaymış. A ülkesinde 22'de başlarsa 23.30'da biter. Tabloya baktığımızda B ülkesi ile A ülkesi arasındaki toplam saat farkı artı 1 eksi eksi 2 ile, bakın buradaki eksiyi artı yaptığımızda bu da artı olur. Ve A ile B'nin arasındaki saat farkı artı 3'tür. Yani bu şu demek, B ülkesindeki saat A ülkesinden 3 saat ileri demektir. Şimdi A ülkesinde maç 23.30'da bitiyorsa B ülkesinde 3 saat daha sonra, yani 02.30'da bitecek demektir. 2. Kare sıfırdan farklı bir rakam olmak üzere devirli ondalık gösterimi bir tam sayıya eşittir. Buna göre kare yerine yazılması gereken sayıyı bulunuz denmiş. Biz bu devirli ondalık gösterimi 6 tam kare bölü 9 şeklinde yazabiliyoruz. Şimdi bu ifade bir tam sayıya eşitmiş. O halde kare yerine 9 yazabiliriz. Üçüncü soru. 3 bölü 4 sayısının eksi 1 bölü 6 eksiğinin 2 bölü 3 fazlası kaçtır? 3 bölü 4'ün eksi 1 bölü 6 eksiğinin 2 bölü 3 fazlasını bu şekilde buluruz. Şimdi şuradaki eksiği artı yaptığımızda bunun da işareti değişir. Rasyonel sayılarda toplam işlemi yapabilmemiz için paydalarının eşitlenmesi gerekir. Bunu 3 ile, bunu 2 ile, bunu da 4 ile genişletelim. Şimdi burası 9 bölü 12 oldu. Sonra 2 bölü 12, daha sonra 8 bölü 12. Toplama işlemini yaptığımızda da 19 bölü 12 olarak sonucu buluruz. Altıncı soru, kuralı 4n eksi 3 olan sayı örüntüsünün ilk 4 terimini bulunuz denmiş. Şimdi birinci terimi bulmak için n yerine 1 yazalım. N1 için 4 çarpı 1 eksi 3 1 olur. İkinci terimi bulmak için n yerine 2 yazalım. N2 için 4 çarpı 2 eksi 3, 4 kere 2 8, 3'ü çıkardığımızda da 5 buluruz. Üçüncü terimi bulmak için n yerine 3 yazarız. 4 çarpı 3 12, 3'ü çıkardığımızda 9 olur. Dördüncü terimi bulmak için n yerine 4 yazarız. 4 çarpı 4 16, 3'ü çıkardığımızda 13 buluruz. Senaryo 3, birinci soru. Aşağıdaki eşitliklerde toplama işleminin hangi özelliğinin kullanıldığını boşluklara yazınız. Evet, birinci işlem eksi 12 artı eksi 13 eşittir eksi 13 artı eksi 12. Burada toplama işleminin değişme özelliği kullanılmış.
Evet, ikinci işlem 9 ile eksi 9 toplanmış 0'a eşit olmuş. Burada toplama işleminin ters eleman özelliği kullanılmış. Üçüncü işleme bakalım. Eksi 3 artı artı 7 daha sonra artı 1 toplanmış. Burada da önce artı 7 ile artı 1 daha sonra eksi 3 toplanmış. Burada toplama işleminin birleşme özelliği kullanılmış. Evet, burada da 17 ile 0 toplanmış. 17'ye eşit. 0 toplama işleminin etkisiz elemanı olduğu için etkisiz yani birim eleman özelliği kullanılmıştır. İkinci soru eksi 1 bölü 2, 3 bölü 4, eksi 7 bölü 8 rasyonel sayılarını sayı doğrusunda gösteriniz denmiş. Bir sayı doğrusu çizelim. Şu şekilde. Şurası 0 olsun. Burası 1 olsun. Burası da eksi 1 olsun. Şimdi eksi 1 bölü 2 tam şurasıdır. 0 ile eksi 1 arasında eksi 1 bölü 2. Eksi 7 bölü 8 yine 0 ile eksi 1'in arasını 8'e bölelim. Yedincisi yani şurası eksi 7 bölü 8'dir. 3 bölü 4 ise bu pozitif. 0 ile 1 arasını 4'e bölelim. Üçüncüsü yani şurası 3 bölü 4'tür. Üçüncü soru eksi 175 bölü 1000 rasyonel sayısının ondalık gösterimini yazınız denmiş. Şimdi eksi 175'i 1000'e böleceğiz. Şöyle olacak. Eksi 0,175. Bakın virgülü 3 basamak sola kaydırmış olduk. 4. Rasyonel sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız denmiş. Verilen rasyonel sayıların paydalarını 12'de eşitleyelim. Bunu 4 ile, bunu 2 ile, bunu da 3 ile genişletelim. Birinci kesir eksi 2 tam 4 bölü 12 olur. İkinci kesir eksi 2 tam 6 bölü 12. Üçüncü kesir ise eksi 9 bölü 12 oldu. Şimdi bunların paydaları eşitlendi. Şimdi bunlar negatif sayılar. Tam kısmı eşit olanlara bakalım. Şu eksi 2 tam 4 bölü 12 ile eksi 2 tam 6 bölü 12. Şimdi eksi 2 tam 6 bölü 12 daha küçüktür. Sayı değeri büyüktür fakat negatif olduğu için sıfırdan daha uzakta olduğu için yani en küçük olan eksi 2 tam 3 bölü 6. Daha sonra eksi 2 tam 4 bölü 12 yani eksi 2 tam 1 bölü 3. Büyük olan da eksi 9 bölü 12'dir. Sıfıra daha yakın olan budur. Bunun ilk hali de eksi 3 bölü 4'tü. Sıralamamız bu şekilde olacak.
Beşinci soru. Aşağıdaki şemalarda kutularda yazılan sayılara dairelerdeki işlemler uygulanarak A ve B sayıları elde edilecektir. Buna göre A eksi B kaçtır denmiş. Önce A'yı bulalım. 2 bölü 8 ile 1 bölü 4'ü toplayacağız. Bunu 2 ile genişlettiğimizde 2 bölü 8 artı 2 bölü 8 eşittir 4 bölü 8 olarak A sayısını bulmuş oluruz. Sonra B'yi bulalım. 7 bölü 12 artı eksi 1 bölü 6. Payda eşitleyelim gene. Bunu 2 ile genişletelim. B sayısı da 7 bölü 12 artı eksi 2 bölü 12'den 5 bölü 12 olur. Sonra bize A eksi B sorulmuş. A sayısı 4 bölü 8, B sayısı ise 5 bölü 12. Şimdi bunların paydalarını 24 ile eşitleyelim. Bunu 3 ile, bunu 2 ile genişletelim. Burası 12 bölü 24 eksi 10 bölü 24. Çıkarma işlemini yaptığımızda da 2 bölü 24 buluruz. Sadeleştirdiğimizde de işlemin sonucunu 1 bölü 12 olarak buluruz. Şimdi işlemin sonucunu bulalım. 3 bölü 6 eksi 2 bölü 6 1 bölü 6'ya eşittir. Altıncı soru işlemleri veriliyor. Buna göre kare çarpı üçgen işleminin sonucu kaçtır denmiş. Şimdi burada sadeleştirmeler var. Mesela şuradaki 4 ile buradaki 4 sadeleşir. Buradaki 3 ile de buradaki 3 sadeleşir. Kareyi eksi 1 olarak buluruz. Şimdi üçgeni bulalım. Burada bölme işlemi var. Birinci kesri aynen yazarız. İkinci kesri de ters çevirip çarptığımızda şimdi buradaki 5'ler sadeleşir. Eksi ile eksinin çarpımı da artı olur. İşlemin sonucunu 7 bölü 12 buluruz. Bu üçgene eşittir. 7 bölü 12. Kare ile üçgenin çarpımı ise eksi 7 bölü 12 eşittir. 7. soru A eşittir eksi 1 bölü 2 üzeri 2 ve B eşittir eksi 2 bölü 3 üzeri 3 olduğuna göre A ve B sayılarını bulunuz denmiş. A sayısını bulalım. A sayısı eksi 1 bölü 2'nin karesiymiş. Eksi 1 bölü 2 ile eksi 1 bölü 2'yi çarpalım. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur. 1 kere 1 1, 2 kere 2 de 4. A sayısını 1 bölü 4 olarak buluruz. B sayısını bulalım. Bu da eksi 2 bölü 3'ün küpüymüş. Eksi 2 bölü 3 çarpı eksi 2 bölü 3 çarpı eksi 2 bölü 3. Şimdi 3 tane negatif sayının çarpımı gene negatif olur. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı da eksi olduğundan. Şimdi 2 çarpı 2 çarpı 2 8 olur. 3 çarpı 3 çarpı 3 de 27 olur. B sayısı da eksi 8 bölü 27'ye eşittir. 8. soru. Bir miktar bilyenin 1 bölü 3'ünün 4 bölü 6'sını 3 arkadaş eşit olarak paylaşacaktır. Buna göre bir kişinin aldığı bilyenin sayısı tüm bilyelerin sayısının kaçta kaçıdır? Şimdi bir miktar bilyenin 1 bölü 3'ünün 4 bölü 6'sını bulalım.
Evet, 1 bölü 3 ile 4 bölü 6'yı çarptığımızda 4 ile 6 sadeleşir. Her ikisini 2'ye böldüğümüzde 2 bölü 3 olur. Sonuçta 2 bölü 9 olur. Şimdi bunu 3 arkadaş eşit olarak paylaşacakmış. Bunu 3'e bölelim. Yani 2 bölü 9'u 3'e bölüyoruz. Şimdi 2 bölü 9'u aynen yazıyoruz. 3'ü de ters çevirip çarptığımızda bakın 1 bölü 3. 2 kere 1 2, 3 kere 9 27 olur. Şimdi bir kişinin aldığı bilye sayısı tüm bilyelerin sayısına oranı 2 bölü 27'dir. 10. soru. Eşitliğine göre kare yerine gelmesi gereken sayıyı yazınız denmiş. Şimdi buradaki kare ile 2x eksi 6 çarpılmış, 12x eksi 36 bulunmuş. Şimdi 12x eksi 36'nın ikisinin de ortak çarpanları 6'dır. 6 ortak çarpan parantezine aldığımızda burası 2x, burası da 6 olur. Yani buradaki kare 6'dır. 6 ile 2x eksi 6'yı çarptığımızda 12x eksi 36 buluruz.